İstanbul'da otopark bulmak büyük sıkıntı. Bulunca da fiyatlar el yakıyor. Özel otoparkların yanına yaklaşmak hiç kolay değil. Aynı semtte, neredeyse aynı sokakta günlük üç yüz lira isteyen de var, yüz kırk lirada. Bakalım hepsine.
Fiyatlarımız yarım saatle bir saat arası otuz beş lira.
Saatine elli lira alan var. Günlüğü üç yüz lira alan var.
Yanlış anlaşılmasın, ayrı semtlerde değil, aynı semtte hem de aynı sokakta olmasına rağmen otopark fiyatları birbirinden farklı.
Vallahi ne yapacağız bilmiyorum ya.
Burası Beşiktaş, park yerinin en büyük problem olduğu sokaklardan biri. İspark var ancak yer bulmak imkansız. Özel otoparkların yanına ise yanaşılmıyor.
Bir saatine yüz elli mi ödedim geçen gün? Korkunç, ne kazanıyorum ki oraya vereyim.
Neredeyse her otoparkın girişinde aynı bu şekilde ücret tarifeleri bulunuyor. Bu otoparkta günlük aracınızı bırakmak isterseniz yüz altmış lira para ödemeniz gerekiyor. Ancak aynı semtte ve birkaç metre uzaklıktaki bir başka otoparktaki o ücret üç yüz liraya kadar çıkıyor.
Yani bir ay boyunca aracınızı bırakıp almazsanız ödeyeceğiniz ücret dokuz bin lira. Neredeyse o semtteki bir ev kirası kadar.
Yani elli T L'den aşağı değil. Yani gece bu yüz, yüz T L falan rahat oluyor yani.
Vallahi fiyatlar hayat pahalılığı artmadığı müddetçe fiyatlarımızı götürmeye çalışıyoruz.
Burası da bir başka otopark, aralarında sadece bir sokak var.
yirmi dört saat kalırsanız yüz kırk ama bir saatlik ücretimiz otuz T L.
iki saatlik hastaneye gittim, yetmiş lira para verdim.
Bu ücretler şimdilik böyle, yılbaşından sonra zamlanacak. Çünkü İspark'ta yeni yılla birlikte fiyatlarını yüzde altmış artıracak.